Bugün aldığım bilgiye göre ben yetkili arkadaşlarla görüştüm. Öğleden sonra belli olacak dediler. Yarın yeni bir teklif, ikinci bir teklifi verileceği söyleniyor. O teklifi de bekliyoruz. O teklif bizi doyurur mu, doyurmaz mı ona bakacağız. İnşallah makul bir teklif olur. Oturur masa başında konuşuruz. Şayet bizim kabulleneceğimiz bir teklif olmasa yine biz hem eylemlerimize hem görüşmelerimize devam edeceğiz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Şimdi bizim arabuluculuk süresi bitmek üzere, bitenler var. Arabuluculuk süresi bittikten sonra da bir iki aylık süremiz daha var. Bu 2 aylık süre grev anlamında söylüyorum bunu. Bu 2 aylık süre içerisinde grev kararını alırsın, asarsın iş yerlerine, ilan tahtasına. Grev ilan tahtasına astığın zaman da dersin ki ben son günü de koyabilirsin. Şu gün grev uygulamasını yapacağım dersin. Veya grev kararını almasın, son 15 gün kala da alırsın. Şu gün grev kararı yapacağım diye. Yani bu süre içerisinde bunun bir an önce sonuçlanması gerektiğini düşünüyorum. Genelde şu andaki süreç bu.
Bu %16'dan devam edersek, hükümetin önerisi birinci 6 ay için %16 önerisi. Bu taktiksel anlamda mı önerdi? Bunu aslında vereceğinden değil ama %16'dan çıkalım, çıkarsak da %20'ye çıkarız, 21'e çıkarız gibi bir taktiksel manevra mı önerisi?
Şimdi bu toplu pazarlıkta blöfler olur. Şimdi biz yıllardan beri toplu sözleşme yapıyoruz. Bu toplu iş sözleşmelerinde birinci teklif, ikinci teklif olabilir. Yani bu blöfler konuşulur, tartışılır. Önemli olan blöflerde restleşmemek. Restleştiğin zaman onun anlamı grev demektir. Onun için biz bu blöfleri görürüz. Onlar bizim blöflerimizi görür. Bizim blöflerimiz yok zaten de biz direkt talebimizi sunuyoruz. Blöfü onlar yapıyor. Dolayısıyla bir sonuca gitmek zorundayız yani. Öyle veya böyle. Onu da inşallah bu yarınki verecekleri teklif bizim için önemli. Ona bakacağız. Ona göre yolumuzu çizeceğiz.
Evet. Şimdi sizin kamu çerçeve protokolündeki talepleriniz bir taban ücret meselesi vardı orada. Taban ücretin 1800 liraya çıkması şeklinde talep. Daha sonra %50 artı %25 3 tane 6 ay içinde ve bunun da üzerine %10 refah payı talebi vardı. Şimdi bütün bunları topladığınızda bu kabul edilmiş olursa o işçinin ücreti kaç lira olacak?
Şimdi tabii bizim taleplerimizin tamamı olacak diye de bir şart yok.
O anlamda değil de yani işçi milyoner hikayesi gibi şeyler söyleniyor. Biraz ona cevap vermek açısından.
Bizim talebimiz sizin dediğiniz gibi taban ücretleri 1800'e çekilsin. Üzerine %50 zam verilsin. Onun dışında önce bunun kıdem zammı var, hizmet primi var. Bunlar da var. Onun üzerine %50 zam verilsin. Bunu üst üste koyduğun zaman bizim talebimiz %100'ü geçiyor tabii. %100'ü hatta %40'ları da falan %140'ları da bulabilir. %100 olsa ne olur biliyor musunuz? İşte 40 bin lira 80 bin lira olur.
Evet.
Ya 80 bin lira para mı Allah'ını seversen?
Yani 90'a çıksın diğeri de iyi olanı.
Şimdi onun için ama buralarda oturup konuşulur. Ama sen bu talebe karşı %16 verirsen, ikinci 6 aya da %8 verirsen, dördüncü 6 ayda %7, beşinci 6 aya %5 verirsen buna kimse inanmaz. Çünkü şu anda yüksek hakeme gitse, yüksek hakemin verdiği birinci 6 ay %15, ikinci 6 ay %10. Yani hükümetin vermiş olduğu tekliften daha yüksek. O nedenle bu inandırıcı bir teklif değil zaten. Yarınki teklife bakalım, duruma göre bakarız. Bizim verdiğimiz, elbette ki biz vermiş olduğumuz teklif içerisinde pazarı payını koyuyoruz. Bir de iş yerlerindeki çalışma şartlarını koyuyoruz. Orada vasıflı vasıfsız olan işçi arkadaşlarımızın durumlarına bakıyoruz. Biz iş düzenini de dengeye sağlayacak şekilde tekliflerimizi sunuyoruz. Ha bunun para kadar da iş yerindeki çalışma düzeni önemli. Yani iş barışı önemli. Şimdi orada herkes aynı maaşı verirsen orada iş barışı diye bir şey olmaz. Şimdi vasfına göre ücret verirsen tabii arada büyük fark olacak değil. Kiminin kıdemi var, kiminin vasfı var. Şimdi 10 yıllık işçiyle 2 yıllık, 5 yıllık işçi aynı maaşı alırsa o iş yerinde iş barışı olmaz. Şu anda hemen hemen iş yerlerimiz maalesef öyle. Zaten iş yerlerimizde çalışan arkadaşlarımızın %90'ı 696 KHK ile giren arkadaşlarımız. Ona göre değerlendirmek lazım. Şimdi şunu diyebilirler. Ya kamuda yüksek maaş alıyorlar, 50 bin lira alıyorlar, 55 bin lira alıyorlar. İşte 40 bin, 50 bin lira alan 40 bin kişiye var ya yoktur eski işçilerden. Bu yıl başında emekli bağlama oranlarının torba yasayla halledemediğimizden dolayı işçilerin eğer 2024'te emekli olmasa emekli bağlama maaşlarından en az %30